Bakın yine Cübbeli katıldığı bir programda emniyette, askeriyede cemaat yapılanması çok tehlikeliymiş. Öyle diyor. Çok tehlikelidir. Çünkü amirinden emir almaz, şeyhinden, hocasından emir alır. Bir memur hocadan, şeyhten emir alırsa aldığı maaş haram olur. Tam devletçi. Tam devletçi. Bir kere memur zaten kendi işiyle ilgili kendi amirinden emir alıyor. Yani hocayla kendi işinin ne alakası var? Hoca onun işini de bilmez. Onun işiyle ilgili ona emir de vermez. Bir kere bu laf nereden çıktı? Burada asıl mesele hiçbir cemaate gidilmesin. Asıl derdi bu. Hiçbir cemaate gidilmesin. Şimdi hiçbir memur hiçbir cemaate o zaman gitmeyecek yani. Bu lafın bir sonraki aşaması bu. Hiçbir memur hiçbir cemaate gitmesin. Giderse oradan emir alır çünkü. Ne emir alacak yani? Ne yapacak mesela? Herkes kendi işini gücünü yapıyor. Bu kadar memurlar cemaatlere de gidiyorlar. Kendi mesleğiyle ilgili emri de kendi amirinden alıyorlar. Yani hangi hoca onun mesleğine karışmış, işine gücüne karışmış yani? Böyle söyleye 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 söyle insanlar cemaatlerden soğutmaya çalışıyorlar. Görevli yani, bu adam açıkça görevli. Devletin adamı olduğu, devlete çalıştığı ortadadır. Zaten daha evvel de 1000 kadar güya vakıf, dernek vesaire grup, bunların 1200 civarında mıydı? Kaçtı? Hepsi güya silahlanıyorlarmış. İçinde biz de varız ha. Allah'tan kork yani. Allah'tan kork. Güya selefi örgütlenmeler çoğalmış, güya bunlar silahlanıyorlarmış. Yani hepsini gitti, eline bir flaşı götürdü, emniyete verdi. Madem silahlanıyorlarmış, o zaman neden emniyet bunlara operasyon yapmadı? Ya sen kime çalışıyorsun? Ortada. Kime hizmet ettiği ortada. Bütün cemaatler tehlikeli varlıklar gibi göstermeye çalışıyor.
Ve onlara operasyon yapılmasını istiyor. Madem silahlıymışlar bunlar, o zaman niye devlet bunlara operasyon yapmıyor? Ha nerede silah bulundu? Ha bunu söyleyen 2-3 sene oldu. Ha nerede bu silahlar? Resmen iftira atıyor yani. Bilmediği, etmediği gruplara, cemaatlere, hocalara, insanlara, vakıflara, derneklere iftira atıyor. O flaşı sana kim getirdi? Hele sen onun hesabını ver. O flaşı niye bana getirmiyorlar? Bu flaşı sen mi sen tek tek yazdın mı? Hepsinin adresine, telefona varana kadar. Bütün bilgiler, besbelli bu istihbarat çalışması. Kimse de bu kadar bilgi olmaz. Kendisi de evinden çıkmayan bir adam, sen hepsinin gittin yerinde tespitten bulundun. Hayır. O zaman sana bunu kim getirdi? İstihbarat. İstihbarat seni kullanıyor yani. Sana söyletiyor. Efendiler, ben 15-20 sene evvel, eski kasetlere bakabilirsiniz. 15-20 sene evvel ben bu adamın devlet tarafından parlatıldığını, o yüzden televizyona çıkartıldığını, bu adamla cemaati ileride bölmek isteyeceklerini ya da bu adamı cemaatin başına getirmek isteyeceklerini söylemiştim. 15-20 sene evvel kasetlere bakın. Bu adamın konuşmalarına baktım, yapmaya çalıştığı şeye baktım, bunun her gün çıkartılmasına baktım, bunun bir maksat için olduğunu anladım. O zamanki yaptığım açıklamaya bakın, göreceksiniz. Mahmud Efendi ölürse onun yerine bunu geçirmek istiyorlar. Oldu oldu, olmadı cemaati bölerler. Cemaat kabul etmedi. Bunu hayatı ortada. Hakkındaki iddialar, videolar, kadınlarla olan görüntüler, bir sürü şeyler, konuşmaları vesaire ortada. Böyle olunca cemaat kabul etmedi tabii. Bu sefer cemaati bari bölelim dediler. Bari bize böyle bir hizmette bulun dediler, böyle bir görev verdiler.